Evet, Yaman Poyraz bugün de
Maladan mı Galadan mı neydi lan burası?
Neredesin?
Daladan.
Baradan.
Ha, Baradan.
Baradan koyunu bulduk ve hemen geldik. Çalının çırpının içinden geçiyoruz ama nasıl bir yere çıkıyoruz biliyor musun? Bak.
Sizin için lan.
İnanılmaz. Vay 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 vay. Uğur, bu nedir abi?
Arkadaşlar ben gidiyorum. Gel. Geliyorum lan.
Nasıl hissediyorsun koçum?
Zaten beni bilenler bilir. Deniz altında çok şey görüyorum. Bugün bakalım neler
Hadi bakalım. Şansın yaver gitsin.
Oo, baba plajı efsane.
Dikkat et paşam, acele etme.
İnerken iyi de. Bir de bunu çıkarken öyle.
Ne olursa olsun harika bir yer. İyi ki geldik.